Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığını soruyoruz.
Hayırlısı neyse olsun diyoruz. Başka bir şey demiyoruz. Yani ben şu an bunlarla ilgilenmiyorum. Bu kadar afet felaket varken çok saçma geliyor bunları konuşmak.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını soruyoruz. Cumhurbaşkanlığı adaylığını ne düşünüyorsunuz?
Reisler diyoruz.
Biz reisler diyoruz. Başka bir şey demiyoruz.
Reisler, başka Kemal Kılıçdaroğlu.
Reisler.
Reisler diyoruz.
Yani 6 tane reis mi? Altılı masa mı?
Yok abicim, ne altılı masası?
İşi olmaz onlar. Reisler diyorsun abi.
Elhamdülillah bir tane reis var bu memlekette, başka reis var mı?
Reisler dedim.
Ama yayınla bunu.
Yayınlayacağız abi.
Yayını seyredeceğim. Hangi kanal?
Toler Medya abi.
He?
Toler Medya.
Tamam o zaman reisler ölümüne. Ölümüne reisler.
Aday mı oldu?
Cumhurbaşkanı adayı oldu, evet.
Ha, yani yapamaz o ya.
Hayırlısı
Neden yapamaz abi?
Yani
hayırlısı olsun ülkemiz için, ne diyelim?
Düşünüyoruz.
Nasıl?
Ya öyle düşünüyorum, benim düşüncem öyle.
Kim yapardı abi mesela?
Yani şu anki
mesela yardımcıları var. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş.
Onların hiçbirisi zaten, birisi Ankara'da berbat etti, biri İstanbul'u berbat etti.
Öyle mi
öyle düşünüyorum.
Yani bir değişim şart be abi. Yani ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu sevmem de. Bir değişim şart be abi. Hep aynı yüzler, hep aynı kişiler. Ne bileyim, halka bir umut olacak biriler lazım yani. Ben Kılıçdaroğlu için demiyorum. Şimdi Tayyip Erdoğan'ı ya 20 yıldır verdik zamanında, biz de oy verdik ama Verdik ama yani durum kötü.
Oy verdiniz, evet. Umudunuz yok.
Yani şimdi seçilme durumu zor. Bu da deprem de biraz etkiledi onu.
Kılıçdaroğlu aday oldu, Cumhurbaşkanı adayı.
10 numara 5 yıldız olur.
Gel, nereye gidiyorsun ya? Bir Ne böyle atarlı atarlı yapıyorsun?
tamam, söyle devam et. Abi Kılıçdaroğlu dedin mi olay değişir yani ya.
Ne olur mesela? Ne olur?
Baba adam yani, her şey düzelir.
Düzelir mi diyorsun?
Hırsızlık yapmaz en azından.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun gidişinin alametidir o.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Adam gitmedi abi.
Hayır, Cumhurbaşkanlığı seçilemeyeceği için gidişin.
Cumhurbaşkanı mı olacak?
Olacak demiyorum.
Ha, anladım.
Olmayacak diyorum.
Olmayacak.
Seçilemeyecek diyorum. Partiyi de kaybedecek.
Neden abi?
Deniz Baykal'a yaptığının aynısını yaşayacak çünkü.
Ne yaptı ki Deniz Baykal?
Niye Deniz Baykal'a kasetten gelmedi mi? Deniz Baykal'a kumpas kurmadılar mı?
Orada yoktum abi ben.
Sen orada yoktun.
Evet.
Basın söylüyor bunları.
İsmet amca da öyle derdi abi benim yerimde olsa.
Ben orada yoktum.
Evet. Kemal Kılıçdaroğlu da aday oldu.
En iyi karar verdiler.
En iyi kararı verdiler.
Hı.
Neden?
Çünkü şey olarak diyorum yani memleketimiz için en iyi karar inşallah demokrasi getirir. Kardeşliği getirir, beraberliği getirir.
Altılı masaya son sürat destek veriyoruz.
Evet.
Yani
ne olacak şimdi? Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı.
Evet.
Mansur Yavaş yardımcısı. Ekrem İmamoğlu yardımcısı.
Çok güzel.
Türkiye'de neler değişir kazanırlarsa?
Türkiye'de çok şey değişir kanaatindeyim. Yani şöyle bakıyorum, 20 yıldır bunlar bize bir şey veremediği gibi dünyaya da rezil ettiler. Paramız çöp oldu.
Evet.
Haliyle ortada yani her şey somut. Yani bunun üstüne daha bir şey demeye gerek var mı bilmiyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu adaylığını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Abi hiç fark etmez biliyor musun? Kim olursa olsun.
Öyle mi diyorsun? Hiç fark etmez.
Hiç fark etmez.
Z kuşağı bunu söylüyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben partiyle ilgili pek şey yapmıyorum. Evde ne konuşulursa o.
Mutluyuz.
Mutlusunuz. Hanımefendi şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına birçok kesim karşı çıktı.
Evet.
Ama şu anda Kemal Kılıçdaroğlu aday olarak açıklandı altılı masa.
Gayet de iyi oldu.
Ne düşünüyorsunuz?
Memleketimizin için iyi olacağını düşünüyoruz.
Ne için mesela, ne için iyi olacak?
Başka? Her şey için. Bir alışveriş et bakalım ne alabiliyorsun.
Evet.
Ne yiyebiliyorsun emekli olarak.
Tek adamlıktan kurtulacağımızı düşünüyorum. Başarılar diliyorum.
Yolu açık olsun. Sonuna kadar arkasındayız.
Başarılar.
Bence Kemal Kılıçdaroğlu bu mahkum yakınlarına af tasarısında gelinirse çok iyi tutulur bence. Mahkum yakınlarından tarafı kimse onun önüne geçemez. Koltuğu da liderliği de kazanır Kılıçdaroğlu.
Anladım.
Saygılarımla.
Sen ne
Abi vallahi arkadaşım ne diyorsa ben de onu söylüyorum yani.
Ne dedi ki arkadaşım? Ne dedi?
Ya işte cezaevine af vermesini istiyorlar işte birçok kişilere.
Evet.
Yani af verirse iyi olur. Yani durumlar kötü yani.
Durumlar kötü, her şey çok pahalı. Millet bir bakkala gidiyor.
Ekonomi kötü. Ekonomi iyi olursa o da iyi olur mesela.
Nasıl olacak bu böyle?
Verirler. Başa kim geçiyorsa, iyi yöneten birisi varsa o geçsin derim ama şimdi Tayyip Erdoğan şimdilik bana göre iyi ama ekonomi durumundan kötü. Mesela yabancı ülkelere bakıyoruz, adamlar daha iyi yaşıyor.
Evet.
Bizim Türkiye'de mesela adam askeri.
Bence
Yani devleti iyi düşünmesi lazım.
Kılıçdaroğlu af yasasıyla geliyorum desin, liderlik Kılıçdaroğlu'nda. Başka hiçbir şey demiyorum, nokta diyorum.
Talebi ayrı.
Yani devlet olmadan millet olmaz, millet olmadan da devlet olmaz yani. Milleti düşünürse, aynen abi, milleti düşünürse devlet de olur yani.
Ekonomi kötü diyorsun yani şu anda.
Türkiye'nin tek kurtuluş yolu. Kılıçdaroğlu'na başarılar diliyorum. Gönülden.
Vallahi abi adama ekmeğine yağ sürdü.
Kimin?
Tayyip'in ekmeğine yağ sürdü.
Neden?
Çünkü Tayyip'in karşısına rakip başka bir adam soksaydı belki alırdı ama Kılıçdaroğlu hiçbir seçimi alamadı ki bunu alsın.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını soruyoruz. Ne düşünüyorsun?
Ya bütün duamız gelmesi ya.
Gelmesi.
Yani dua ediyoruz ya gelmesini. Çünkü gerçekten geçinemiyoruz ya. Çok sıkıntı durumdayız.
Bir memlekette eğitim olmayınca o memleket kalkınmaz.
Evet.
Kılıçdaroğlu dedim ya, kim gelirse gelsin başa. Millet yine ezilecek. Dur demenin hakkı geldi. Zamanı geldi. Kılıçdaroğlu ciddiyse kazanabilir.
Bugün konumuz Kemal Kılıçdaroğlu.
Ama ben siyaseti hiç sevmem.
Ben de sevmiyorum ama sormak da lazım. Biz gazeteciyiz. Ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Tercih meselesi diyorum. Yani.
Tamam, tercih meselesi. Kemal Kılıçdaroğlu başarılı olur mu? Ya da nasıl başarılı olur? Bir vatandaş olarak tavsiyeleriniz nelerdir?
Yani herkes kendi alanında tabii ki başarılı olur.
Evet.
Ama neye göre, kime göre o değişir.
Değişir diyorsunuz.
Değişir diyorum.
Evet.
Ama eşit diyorum ya.
Şu anda eşit diyorsunuz.
Eşit diyorum.
Ne değiştirir?
Evet. Ne değiştirir? Tabii ki İYİ Parti'nin oyları değiştirir bu işi.
İYİ Parti'nin oyları. Peki Meral Akşener'in çıkışı nasıl sizce?
Evet.
Meral Akşener mesela.
Ya şöyle, ben Meral Akşener'i onaylıyorum çıkışını. Çünkü ortak bir karar alınması gerekiyordu diye düşünüyorum.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim? <laughs> Meral Akşener, ben ona üye olacaktım, olmadım. Niye dersen, ülkü ocaklarını sattı. DYP'de Tansu'yu res çekti. AKP'ye geçti, saf bıraktı. CHP'ye geçti, torunlarını konuşturdu. Torunların üzerine yemin etti. Bak torunları. Kılıçdaroğlu için dedi böyle böyle. Şimdi bunu yaptı.
Beyefendi size de soralım. Kemal Kılıçdaroğlu aday oldu.
Oldu.
Şimdi başarılı olur mu diye soruyoruz. Ya da yorumunuz nedir?
Başarılı olup olması halka kalmış bir şey.
Evet.
Bir. İkincisi, bir deneyelim ya, ne var yani 20 yılda değil de 5 yılda bir deneyelim. Bakın ben denizci adamım, gemiciyim.
Evet.
Gemilerde çalışmışım, dünyayı gezmişim. Ben Dersimliyim.
Evet.
CHP'yi de onaylamıyorum. Eğer bir yere geliyorsa gelsin, eyvallah.
Evet.
Kılıçdaroğlu da bir deneyelim ya, ne var deneyelim arkadaşım. Deneyelim değil mi? Bir deneyelim ya, ne var bunda? Denemekte 4 senede bir deneyelim, 5 senede bir deneyelim.
Evet.
Bir değişim olsun. Hangisi bizim işimize geliyorsa onu uygulayalım, ona verelim. Biz demokrasi peşindeyiz. Biz Atatürk çocuğuyuz. Bizim bu ülkeyi kurtaran Atatürk. Arkadaşlar pencereden geniş bakın. Dar bakmayın. Bak şöyle bakarsan bak 3 kişiyi görüyorum. Şöyle bakarsan bak herkesi görüyorum.